Buyurun hocam.
Babanızın durumu neydi? Önce onu anlatın. Ne kanseriydi?
Pro- Prostat kanseri.
Prostat kanseri. Meta- metastaz var mıydı?
İlerlemiş evre.
Yayılım.
Metastazlar vardı, evet. Hı hı, yayılmıştı bayağı. Dördüncü evre.
Ha, en son her yere yayılmış. Peki kaç yaşındaydı?
Yani evet. E, elli, elli altı yaşında babam.
elli altı yaşındaydı. Yani gençmiş ya, benim yaşlarımda.
Evet.
Peki siz Almanya'da mısınız?
Evet, elli altı yaşında. Almanya'dan geliyoruz. Stuttgart'ta kalıyoruz. Yani yakın, Stuttgart'a yakın bölgedeyiz.
Babanız da orada.
Ee, babam da burada.
Peki e, biz ne zaman Propolis'e başladık?
Propolis'e üçüncü ayda başladık biz.
Üçüncü ayda başladık. Günde yirmi bir tane mi kullandık?
Hı hı. O, gün, günde on beş taneden on beş tane başladık. Ondan sonra e, yedinci ayda e, yirmiye yirmiye yüksel, yükselttiniz.
Tamam. Tamam.
E, çünkü sonuçlar da iyiye gidiyordu. Dediniz hani biraz daha yükseltelim. E, tamamen evet tamamen yok olsun diye.
Yüklenelim dedik. Hı hı.
Şimdi işte e, ondan sonra da ışın tedavisi gördü.
Tamam.
sekizinci ayda ışın tedavisi gördü. İşte kemiklerine lazerle e, tedavi yaptılar.
Hı hı.
Ondan sonra dediler ki üç ay, üç ay sonra tekrar bir e, kontrol yapacağız dediler.
Evet. Tamam.
E, hormon tedavisi de ay, şu anda uygulanıyor. Hani ayda bir iğne e, vuruluyor ve günde bir tane hap alıyor.
Tamam.
Hormon tedavisi.
Peki son sonuçlar son sonuçlar ne çıktı?
Şimdi evet, evet şu anda
altı ay bitti çünkü kullanalı. Yani üç ay üç ay on beş sonra yirmi bir tane kullandık. altı ay altı aylık propolis kullan.
aynen şu anda yirmi de- yirmi bir devam ediyor.
Ha, propolis kullanımından sonra ne dediler?
Aynen işte şimdi dün e, şey yaptı, kan kan tahlilleri geldi ve kom kompütör tomografisi yapıldı be- şeyinde kemiklerine bakıldı.
Hı hı.
E, e, kan değeri üç nokta sıfır çıktı. Yani birden dörde kadar normal mi herhalde demekmiş. Hani iyi.
Normal normal değerlerde çıkmış. Süper.
Evet, üç nokta sıfır ve e, kompütör to- tomografisinde de P S R.
P S H'tan bahsediyorsunuz değil mi? Prostat stimüle eden hormondan bahsediyorsun. Heh, çok iyi, çok iyi.
Aynen aynen hı hı, kan değeri. Evet, ondan sonra e, şey bilgisayarda da işte o kemiklerine bakmışlar. O doktorla görüşmeye gerek yok demişler. Doktor olmadığı için e, babam sormuş hani doktorla görüşecek miyim demiş. Kadın da demiş, demiş ki sekreter herhalde işte e, ya da asistan demiş e, doktorla görüşmeye şu an gerek yok. Ka- kan- şeyiniz e, kemikleriniz e, iyi çıktı yani e, bilgisayar şeyi e, testi güzel çıktığı için e, şu an e,
Çok şükür ya. Neyse yalnız bu sonuç bu sonuçları bana belgeleyin, tamam mı? Yani iyi, iyiye gittiği belli.
evet yani
İnşallah tamamen yok olmuştur.
aha. Ben sonuçları size zaten yollayacağım inşallah. E, babama söyledim bana göndersin.
Tamam. Yani P E T, P E T çekilsin. P E T, P E T'ten, P E T sonuçlarına bakalım. O kesin veridir ama zaten bunlar da peki e, klinik verileri nasıl?
Evet.
Babanız e, ra- rahatladı mı? İyiye gitti mi klinik olarak? Yani hayatı olarak.
Yani babam babam zaten demek babam zaten çok normalleşti yani çalışmaya bile başladı. Kendisini iyi hissediyor. Allah'a şükür hiçbir rahatsızlığım yok dedi diyor.
Süper ya. Süper.
Ağrımsızım yok diyor. Yani şu an Allah'a şükür e, sizin de sayenizde çok sağ olun.
Süper.
Allah razı olsun.
Estağfurullah.
E, de, o da zaten dedi e, o doktorla bir görüş dedi oğlum dedi hani böyle devam mı alayım yoksa e, bir değişiklik yapacak mı dozda?
yirmi, yirmi bir, yirmi bir tane üç aydır yirmi bir kullanıyoruz.
Evet.
E, on beşe düşün onu, tamam mı? on beşe düşün. on, bir sene on beş tane kullanalım.
Hı hı.
Sonra yine konuşalım, on ikiye düşürürüz ama e, takibe devam, tamam mı? Yaşı daha çok genç babanız.
Aynen tamam. O zaman on beşe düşürsün söyleyeyim ben ona.
on beşe düşürün.
Ee, tamam.
Aha, beş beş beş.
Hı hı.
Tamam.
Tamam hocam. Çok sağ olun hocam.
Çok sevindim.
Çok teşekkür ediyorum.
Bu, bu, bunu, e, bunu insanlara yayınlayabilir miyim bu konuşmayı? Kaydediyorum biliyorsun.
Tabii tabii sıkıntı yok. Yani biraz tam Türkçemde biraz bozukluk olabilir.
Tamam.
Kusura bakmayın.
Vallahi gayet iyi. Ben e, Türkçen o kadar iyi ki Türkiye'deki yaşayan bir sürü Türk'ten çok daha iyi.
<laughs> Sağ olun.
Yani ben yabancı ülkede olduğunu anlamazdım.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Yani.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok
Yani biz de
Peki Hakan.
teşekkür ederiz hocam.
çok sevindik, çok mutlu olduk. İnşallah böyle tamamen yok yok olur.
Emeklerinize sağlık.
Yani
Çok sevindim. E, tabii biz şimdi bugün iki iyi haber aldık biliyorsunuz. Bir tane de e, multiple miyelom vardı üçüncü evre.
evet duydum ben de. Hı hı.
E, seksen dört yaşında e, teyzemiz.
Evet. Bir hanımefendi herhalde. Teyzemiz.
Aha.
Hı.
Onun kızı benimle irtibat kurmuştu. İşte yaklaşık e, kaç aylık kullanım? E, üç ayda üç ayda bütün hepsi yok oldu. Yani tamamen iyileşti demişler. Artık hastalık yok demişler.
Evet. Maşallah.
Tedaviye de gerek yok demişler. E, o haberi de aldık.
Evet.
Bu ikinci haber oldu bugün. Arda arda.
Çok güzel.
E, bir de şey, sizden bir şey rica edeceğim.
Evet hocam. Evet.
E, babanıza deyin ki bir bana dua etsin. Tamam mı?
Evet. Duacıyız zaten hocam.
İkincisi Güler ablaya, Halil İbrahim'e.
Yani Allah razı olsun.
Yani biz bize dua etsin.
Evet.
Bu bir. Yani hastanın duasını Allah-u Teala kabul eder. İki dünya saadeti için dua etsin ismimizle.
Evet.
Tamam mı? İkincisi, ikincisi de Türkiye'ye propolis'in gelmesi için dua etsin.
Evet inşallah. Çok sağ ol.
Çünkü çok kanser hastaları muzdarip. Çünkü yurt dışından getirtiyoruz hastalara.
Evet. Hı hı.
Ee, bu iki şey için dua istiyorum abi babanızdan. Tamam.
Tamam hocam. Tamam iletirim. Çok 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 sağ olun. Onda sizlere selam var zaten.
Sağ olun, sağ olun.
Çok selam söyle dedi. Ee, biz, siz, sizle görüşmemi istedi. Ee, bu konuda konuyu bildirmemi istedi yani.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok sevindim. Güler abla teşekkür ederim bağladığın için.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz hocam.
Hayırlı akşamlar hocam.
Emeklerinize sağlık. Çok mutlu oldum.
Evet.
Süper ya.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Hakan Bey, siz e, kimin vasıtasıyla indirim tanımlamıştık size Almanya'da?
Evet. Ben ben işte e, dayım e, A- Aydın dayım Türkiye'de Aydın dayım vasıtasıyla işte Güler ablayla tanıştım.
Tamam, tamam.
Hocam Aydın bizim ekipteydi hatırlarsanız.
Öylelikle.
Aydın'ın yeğeni.
Hatırlıyorum. Aydın da bir bir hastalığı iyiye gitmişti değil mi? Bizim omega üçle falan öyle hatırlıyorum ben.
E, böbrek taşı düşürmüştü hocam.
Böbrek taşı düşmüştü.
Evet.
Ha, tamam, tamam, tamam.
Evet, evet
Evet.
Tamam.
hocam.
Peki teşekkür ederim. Hayırlı geceler diliyorum.
Çok teşekkür ederim hocam.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Hayırlı geceler. Çok sağ olun.
Sağ olun.
İyi
Hoşça
Görüşmek, görüşmek
geceler.
kalın.
üzere inşallah.
Sağ olun. Sağ olun. İyi akşamlar.